Mühendis olma yolunda emin adımlarla ilerleyen herkese yeniden selamlar. Aslında bu videoya nasıl giriş yapacağımı çok fazla bilemedim. Çünkü başlıktan da anlayacağınız gibi çok tatlı bir video olmayacak. Ben bugünün geleceğini biliyordum. Her ne kadar böyle bir video çekmeyi planlamasam da size anlatmam gereken şeyler var. Bugün on bir Temmuz Pazar, bir haftadır büyük bir projede staj yapıyorum. Muhtemelen siz bu videoyu izlediğinizde benim stajımda ikinci haftam dolmuş olur. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, bu bugün konuşacaklarım, bugün söyleyeceklerim size tamamen şu anda hissettiğim ve bir tık duygularımın daha önde olduğu fikirleri. Bu düşüncelerimin ileride değişebileceğini düşündüğüm için böyle bir giriş yapmak istedim. Çünkü ileride ne olacağını ben de bilemem. Bugün çok farklı bir şey konuşurum ama yarın e, hayat karşıma bambaşka bir şey çıkarır. O yüzden e, bu videoda konuşacaklarım tamamen şu an hissettiğim e, ve düşündüğüm şeyler. Bir haftadır o kadar karmaşık duygular içerisindeyim ki bu bir haftada aklınıza gelebilecek her şeyi sorgulamışımdır. Ben hep söylüyorum, bazı şeyleri gerçekten tecrübe etmeden anlayamıyoruz. Ben de ilk kez e, hayallerini kurduğum o mesleğin içerisinde bulunduğum bu bir haftada yaşadığım şeyleri size aktarmaya çalışacağım. Aslında bu video bir kırılma noktası. Ya her şeyi olduğu yerde bırakıp geriye döneceğiz ya da bu engeli en iyi bir şekilde aşıp hayallerimize giden o yolda yürümeye devam edeceğiz. Ben hiçbir zaman kırılma noktalarımda pes edip dönen taraf olmamışımdır ve kimseye de bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü zaten hayat hep engebeli. Hiçbir zaman düz bir çizgide gitmeyecek. İlla ki düşeceğiz ve illaki hayatımızın zirvesini yaşadığımız zamanlar olacak. O yüzden kırılma noktaları yaşamamız çok doğal. Yeni bir ortama giriyoruz. Hiç tanımadığımız insanlarla bir anda çalışmaya başlıyoruz. İşin yoğunluğu zaten apayrı bir olay. İlk olarak şunu konuşmak istiyorum ve gerçekten bunun için çok mutluyum. E, çünkü çok uzun bir süredir bir şey için emek veriyorum. Kendi mesleğim için bir emek veriyorum. Ta ki üniversite sınavından bu zamana e, kadar gelmiş olan üç senede gerçekten dolu dolu yaşayıp dolu dolu emek veriyorum. Şunu fark ettim. İnşaat mühendisliği gerçekten benim hayallerimin mesleği, benim yapmak istediğim meslek. Fakat ben bu meslekte bu kadar emek vererek verdiğim emeğin karşılığını alamazsam net bir şekilde gerçekten ben bu mesleği yapmam. Bu sadece inşaat mühendisliği için geçerli değil. Bence bütün meslekler için geçerli. Ama ben neden böyle bir şey söylüyorum biliyor musunuz? Gerçekten şantiye çok zor. Benim inşaat mühendisliğine dair en güzel hayallerimden birisi saha mühendisi olarak şantiyede çalışmaktı. Ama bu bir haftada görüyorum ki şantiye gerçekten çok zor, çok yorucu. En önemlisi hiçbir şekilde sosyal bir hayatın olmuyor. Çünkü zaten çalışma saatleri çok uzun. Ondan sonra eve gidip dinlenip ya kendi işlerini yaptıktan sonra geriye kalan zaman bile o kadar çok az ki. İşte bu bir haftadır en çok sorguladığım şeylerden birisi gerçekten bu meslek yapılır mı? Şunda hiçbir şekilde bir problem yok. Gerçekten olmak istediğim ortam şantiye. Yani tamam, ben hayatımı hep zaten yoğun geçirmeyi seven bir insanım ama nereye kadar bu şekilde yoğun olabilir ki? Ben kendime bir hayat kurmayacak mıyım ya da e, şantiye dışında hiçbir şekilde bir hayatım olmayacak mı? Genelde hep şunu söylerler, işte şantiyede kadının ne işi var, kadın bu mesleği yapamaz. Şimdi şunu net bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar.
Bu meslek kadın erkek mesleği kesinlikle değil. Bence erkeğin yaptığı o işi, yani bizim saha mühendisimiz erkek mesela, onun yaptığını bir kadın da yapabilir. Benim fikrimce. Ama sonuç olarak bir insan bünyesi bu. O da çok yorulacak, o da çok yorulacak ve şöyle bir durum da söz konusu. Yarın bir gün hayatımızı birisiyle birleştirdiğimiz zaman bir kadının evine olan sorumluluğu çok daha fazla. Ben mesela bir haftadır eve gelip yemek yapacak o enerjiyi kendimde bulamıyorum ki tek olduğum halde bir şeyler atıştırabiliyorum. Ama e, bir başkasına karşı sorumluluğum olduğunda ben bu sorumluluğu nasıl yerine getirmeyebilirim ki? Böyle bir ihtimalim söz konusu dahi olamaz. Bu nedenle şu an o işte şantiyede kadın olmaz diyen insanların söylemek istediği şeyi anlayabiliyorum. Gerçekten yorucu ama kesinlikle kadının yapamayacağı bir meslektir diye bir şey, bunu asla hiçbir zaman kabul etmedim. Şu anda da kabul etmiyorum. Bir kadın da yapabilir. Ama dediğim gibi ya hayatını tamamen şantiyeye vereceksin ya da ofiste çalışacaksın ki bu benim çok fazla istemediğim bir şey. Saha mühendisiyle de konuştuğumuzda bana şunu söyledi açık açık. Merve dedi, ya devlete gir ya da gerçekten ofiste çalış. Yani bilmiyorum, benim bu mesleği okumamın amacı zaten şantiye. Şantiyedeki olayları takip etmek, sorunlara çözüm bulmak, imalatları kontrol etmek. Ya benim bu meslekle alakalı hedefim, hayalim buydu ama çok uzun bir süre görüyorum ki şantiye şefliği veya saha mühendisi yapılmaz bana göre. Bu bir haftadır şantiyeyi gözlemlemek için bir de büyük bir proje olduğu için şimdi topografyasından tutun haritacı, jeofizik, jeoloji mühendisi, bütün mühendislik dallarından birileri var ve gerçekten kalabalık bir ortam. Bir köşeye geçip şantiyeyi gözlemleme fırsatım çok fazla oldu. Kim ne yapıyor, kim işi nasıl yaptırıyor, nasıl yönetiyor, bir kriz çıktığındaki sorunlar da oldu. Gerçekten şu bir haftada şantiyede sıkıntılar da çıktı. Bunlar nasıl yönetiliyor? Hepsine baktım. Ve kendimi orada hayal edebiliyor muyum? Evet, edebiliyorum. Çünkü benim de zaten iletişimim zayıf bir insan değilim. Ama bir de şöyle bir sıkıntı var. Ben saha mühendisimizden gözlemlediğim kadarıyla şöyle bir şey söyleyeyim. Orada çalışan işçiler bazen erkek mühendisleri bile dinlemiyorlar. Hani bir kadın olarak ben nasıl söz geçirebilirim? Bundan şu anda emin olamıyorum. Ama şöyle güzel bir yanı var. Benim daha önce gönüllü stajımda da bunu deneyimlemiştim. Şimdi de deneyimledim. Gerçekten şantiyede bir kadının olması çok güzel bir şey. Çünkü sen şantiyeye girdiğinde herkes bir böyle toparlanıyor. Uygunsuz bir hareket varsa herkes kendine bir çeki düzen veriyor. Bu bence benim karşılaştığım güzel durumlardan birisi. Ve hiçbir şekilde sen kadınsın, ne işin var şantiyede gibi bir söylemle bu şantiyede karşılaşmadım. Ama hayatımızın diğer noktalarında illaki karşılaşacağız. Ben çok net söylüyorum. Bu tarz düşünen insanlara takılmayın. Çünkü e, sizin adınıza kimse karar veremez. Siz kendi hayatınızla alakalı kararlar alabilirsiniz. O kendi hayatıyla alakalı kararlar alabilir. Dolayısıyla size böyle söyleyen insanlardan uzaklaşın. Ama gerçekten sadece inşaat mühendisliği için değil, her türlü ne olursa olsun bir meslek için hayatımızdan fedakarlık etmeli miyiz? Bunu düşünüyorum. Çünkü hayata bir kez geliyoruz ve bir kez yaşıyoruz bu hayatı. E, hayat sadece doğup, yaşayıp ölmekten de ibaret değil. Bu hayatta gerçekten yaşamamız gereken, tatmamız gereken duygular da var. Zaten şu noktada dönüp tekrar üniversite sınavına girmek gibi bir düşüncem yok. Çünkü zaten ben istediğim meslekteyim. Ya ne okuyabilirim ki? Ya da işte şunda iş olanağı var ya da işte bu daha rahat.
Bunun çalışma saatleri daha iyi diyebileceğim bir meslek zaten yok. E, sevmediğim bir mesleği yapmak da bana göre değil. Ben de bu karmaşıklığın sonucunda gerçekten bu kırılma noktasını geçip daha sonra ileride ne olacağını gerçekten bilmiyorum. Saha mühendisi olarak mı çalışırım, ofiste mi çalışırım ya da ne bileyim mesleğimi yapmam mı? Kesinlikle bunları bilemiyorum. Ama şundan çok net bir şekilde eminim ki ben bu yolda emek vermeye devam edeceğim ve ne olursa olsun mesleğim için çabalayacağım. Ama konuşmamın en başına dönüyorum. Gerçekten bu kadar emek verip de bu meslekte verdiğim emeğin karşılığını alamazsam ilerlemeyi düşünmüyorum. Çünkü hani insanız ve bizim de bir hayatımız var. İş dışında yaşamamız gereken duygular, durumlar var. Umarım bu karmaşıklığımı en iyi bir şekilde ifade edebilmişimdir ve beni anlayabilmişsinizdir. Çünkü ne söyledim, ne yaptım, ifade edebildim mi bilemiyorum. Dediğim gibi bir alışma sürecinde olduğum için bu tarz düşüncelerimin olmasının çok doğal olduğunu ve bir kırılma noktası yaşadığımı biliyorum. Hayatta her şey nasip, nasibimizde olmayan hiçbir şey yaşayacağımızı düşünmüyorum. O yüzden şu anki planım mezun olduktan sonra tabii ki de şantiyede çalışmak. Şu anda mesela kendimi çok daha iyi hissediyorum. Çok daha dinamik hissediyorum. Yarın staja gittiğimde çok daha farklı bir Merve olacağımı biliyorum. Ve bence kadın erkek fark etmeksizin şantiyeye giren herkes bu durumu yaşayacak ve bence sorgulayacak. Ve belki de benim gibi hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Çünkü eğer hayaliniz şantiye şefliği veya saha mühendisi ise o yoğunluğu görüp gerçekten acaba değer mi diyeceksiniz. Bu videonun amacı yalnız olmadığınızı bilin ve gerçekten bir kırılma noktası yaşadığınıza emin olun ve her şeyin geçebileceğini de kendinize inandırın. Ben bu konuyla alakalı sayfamdan birkaç kişiyle de konuşmuştum ve gördüm ki onlar da benim yaşadığım şeyleri yaşıyorlar. Ben de demek ki herkes yaşayabiliyor kanısına vardığım için böyle bir video çekerek yalnız olmadığınızı bilmenizi istiyorum. Bu hayatta nereden kapı açılacağını bilemeyiz. Umarım herkes için hayırlısı olur. Herkes sevdiği işleri yapıyor olur ve gerçekten verdiği emeğin karşılığını alır. Şimdilik böyle bir video çekmek istedim. Yaklaşık altı haftam daha var ve bu süreçte neler oluyor sizlerle paylaşmış olurum. Kendinize çok çok iyi bakın ve gerçekten eğer yürüdüğünüz yol doğruysa asla vazgeçmeyin.